Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere Yengeç burçları için Kasım ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler arkadaşlar. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, odaklanın. Neyi merak ediyorsanız sorularınızda niyetlerinizi alın arkadaşlar. Bir bakalım ne gelişmeler var. Yengeç burçları. Dileğiniz var mı arkadaşlar? Sanki çok istediğiniz bir şey var burada. Neyse olacak gözüküyor. Yani ben bunu dilek olarak aldım. İstek olarak aldım. Rahatlayacaksınız. Maddi konularda gerçekten rahatlayacaksınız. Hanenizin içinde şu an sanki sıkıntılarınız var. Maddi konularda beklentileriniz var. Bu durumla alakalı rahatlayacaksınız. Evet. Bakın, içinize attığınız, artık benim için bitti dediğiniz bir durum var burada. Bu aklınızdaki kişiyle alakalı olabilir. Geçmişten gelen bir durum da hissediyorum bazılarınız için arkadaşlar. Hani çok denemişsiniz olmamış ya da çok mücadele etmişsiniz, hep aynı yerdesiniz. Artık ben böyle olmak istemiyorum der gibisiniz. Böyle bir hissiyat geliyor bana bakarken. Burada gördüğüm sevineceksiniz. Bakın artık önceki gibi değilsiniz sanki. Sıkıntı yaptığınız konularda hayatınızla alakalı önemli kararlar almışsınız. Ve ben buyum diyorsunuz. Yani olursa bu şekilde olacak gibi bir duruşunuz var burada. Bir yol var, bu yola gitmek istiyorsunuz. Mesafeli bir yol olarak çıkıyor ama yalnız da gitmeyeceksiniz sanki. İki kişi gideceksiniz. Evet. Bakın burada para çok akışı var. Bu ay içerisinde gerçekten alacaklarınızı alacaksınız ya da beklentileriniz neyse artış da olabilir. Burada bir ek para gibi görüyorum arkadaşlar. Destek de istediyseniz ya da isteyeceksiniz birisinden, bu destek de elinize geçecek gözüküyor. Zorlanmışsınız. Bazı konularda zorlanıyorsunuz. Maddi konularda üst üste geliyor sanki bazı şeyler. Gerçekten bu anlamda zorlanmışsınız da. Ama rahatlayacaksınız inşallah. Gözyaşı yapıyorsunuz. Arkadaşlar bu gözyaşınız sevinç olacak ama. Bir haber alacaksınız. Bir aklınızdaki kişi sanki bu. Gözyaşı yapmışsınız. İstediğiniz gibi değil ama şu an bak durum istediğiniz gibi değil sanki. Bu insanla sorun yaşıyorsunuz. Gelgit durumları çok yaşıyorsunuz ya da ama çok da seviyorsunuz. Bakın iki taraf da birbirini seviyor ama bunu gösteremiyorsunuz.
Siz şaşıracaksınız. Bu insanla alakalı sizi şaşırtacak bu insan. Ne olacaksa güzel bir gelişme yaşanacak aranızda arkadaşlar. Ummadığınız bir şey yapacak bu insan ya da siz sevineceksiniz. Evet. Taşınma bakın. Ya yeni taşınmışsınız ya da böyle bir niyetiniz var. Sanki bir şey de var önünde. Bu niyetlerinizin önü açık. Ya taşınmışsınız, böyle bir yenilenme var ya da düşüncenizde böyle bir isteğiniz var taşınmak gibi. Arkadaşlar ansızın olabilir. Ya da bu yenilenmeyi yapmışsınız, huzur ve rahatlık görüyorum burada. Evet, yenilenme gibi hissettim ben ya da böyle düşünceleriniz var arkadaşlar. Bu ay içerisinde daha net olacak bazı şeyler. Devlet kapısı çıkıyor. Burada çünkü yarım ay var, yıldız var. Bu devlet kapısına işarettir arkadaşlar. Mahkemelik durumlarınızda ya da burayla işlerinizde bir şeyler sorun, sıkıntı, engel. Ama bu engel aşılacak gibi arkadaşlar. Hani manevi beklentiniz varsa yani bir ayrılma durumu gibi durumlarınızda birisinin bir isteği var. Bu durumda olmak istemiyor sanki. Ayrılma durumundaysanız bakın arkadaşlar eşiniz olabilir. Bu insan ayrılmak istemiyor. Zorluk çıkarıyor olabilir size. Böyle bir şeyler gözüküyor burada. Ama maddi konularda da hani beklentiniz varsa bu konularda elinize geçecek. Hani nafaka gibi durumlarınızda varsa beklentilerinizde bunlar elinize geçecek arkadaşlar. Sonuca varacak. Bakın bir aslan var burada. Aslanın önünde de bir insan var. Siz birisine destek mi vereceksiniz? Birisini mi güçlendireceksiniz? Ya da yakınınızdan birisiyle böyle bir birlik içinde mi olacaksınız? Nedir? Bir kuvvetlenme var burada. İki kişi bir araya gelip ya bir iş düşünüyorsunuz ya da birbirinize destek olacaksınız arkadaşlar. Böyle düşünceleriniz varsa kuvvet var burada. Olacak yani. Bir anlaşma, gerçekten el tokalaşma. Bu gibi durumlarınızda gözüküyor. Bakın kariyerde yükselme, bir beklenti var burada çalışanlar için söylüyorum. Bir ilerleme. Ama gözler de sizin üzerinizde, dikkat de çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın etrafınızda ilerlemenizi istemeyen insanlar var. Çalıştığınız ortamda kendi menfaatini düşünen, sadece çıkarları için uğraşan insanlar var. Ve ayağınıza köstek olmak isteyebilirler arkadaşlar. Yani bu insanlara dikkat edin. Prim vermeyin. Biraz gizemli olun iş hayatınızda.
Evet, gerçekten burada aydınlık var. Sıkıntı var ama aydınlık da var arkadaşlar. Sorunlarınızı paylaştıkça rahatlayacaksınız ama çok detaylı insanlarla bilgi vermeyin. Bunu sayılı dostlarınızla yapın. Hani herkese dağıtmayın sorunlarınızı, sevinçlerinizi, onu demek istiyorum. Dostum dediğiniz, gerçekten güvendiğiniz birkaç kişi gözüküyor. Onlara lafım yok arkadaşlar ama etrafınızdaki insanlara biraz konuşmalarınıza dikkat edin. Hani başka yere çekiyorlar ya da sizi istedikleri gibi anlıyorlar. Kafanızı karıştırmalarına izin vermeyin arkadaşlar. Bu ay içerisinde bu durumlar yaşanabilir. Evet. Aklınızdaki kişiyle alakalı gerçekten bir güzellik olacak. Burada hiç ummadığınız bir insan sizin kapınızı çalabilir. Yani telefonla arayabilir, iletişime geçebilir. Bitti dediğiniz beraberliğinizde bile bu olabilir. Böyle bir durum hissediyorum arkadaşlar. Evet. Bakın bir saat var burada. Zaman. Zamanla alakalı bir durum var. Bu sizin için çok önemli. Zamana karşı mı yarışıyorsunuz ya da bir sürecin içinde misiniz? Sizin için çok önemli bir konu mu var? Ya da kendinizi göstermeniz gerekiyor birisine karşı. Zamanla yarışıyor gibisiniz. Evet. Para var burada. Elinizden birisine yardım etme isteğiniz var ya da birisine yardım etmişsiniz, kapalı kapınızı açıyor arkadaşlar. Yani bir durumunuzda işe yarayacak bu yardımınız. Sanki yapmışsınız bu yardımı ve size faydası olacak gibi hissediyorum. Burada bir ekmek var. Ekmek böyle ikiye bölünmüş ve parça parça böyle insanlara vermişsiniz sanki. Bu bir yardım gibi hissettim ve bunun faydasını göreceksiniz. Evet. Evet yengeç burçları, biraz da tabağınıza bakalım. Kısmet gerçekten parça parça. Hani kısmet anlamı şudur arkadaşlar. Maddi konularda da bir kısmetiniz var. Özel anlamda da etrafınızdan çok dikkat çekeceğinizi görüyorum bu ay içerisinde. Size yaklaşmak isteyen ya da size ilgisini gösterecek kişiler var etrafınızda. Bu ay içerisinde bunları fark edebilirsiniz. Özel anlamda bir şeyler değişecek sanki. Farkındalık, yani birilerinin ilgilerini fark edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir dönem sizi bekliyor ama aklınızda da birisi var gibi de hissediyorum. Hani bunları yaşayacaksınız ama aklınızda da birisi var gibi.
Evet, pişmanlık var. Birisinin bir pişmanlığı var. Ama bunu biliyor yani arkadaşlar. Bu size karşı bir haksızlık yapmış birisi. Bundan dolayı da yüzü gülmüyor gözüküyor. Ve size bağlıyor her şeyi. Yani ben ona bunu yaptım, bu haksızlığı yaptım. Yüzüm bundan gülmüyor ya da işlerim rast gitmiyor diye düşünen birisi var. Bir haksızlık, yani ilahi adalet gibi bir durum yaşanıyor sanki arkadaşlar. Bunu yapan kim ise şu an çok mutsuz. Yakınlarınızda sıkıntılarınızı hissediyorum. Anlaşamadığınız konular var. Ya da miras gibi konularınızda sıkıntılar var. Küslük var ama arkadaşlar bu sorun kalkacak gibi, yani bu düzelecek gibi, bu durumlar sonuca varacak gibi gözüküyor. Evet. Göz var. Bakın birisinin gözü sizin üzerinizde. Sizi çok merak ediyor. Sizinle alakalı haber almak istiyor. Sizi çok gözlemleyen birisi var etrafınızda arkadaşlar. Bunu gizli yapıyor bu kişi. Bilgi almak adına ne yapıyor gibisine, meraktan. Özel anlamda olabilir. Ya da bir kırgınlık yaşadığınız birisi de olabilir bu. Merakta yani sizin hakkınızda merakta. Evet. Burada gerçekten güçlü bir dönemdesiniz. Hani balık çıkmış, balık da kısmettir. Ufak ufak paralar çıkmış. Etrafınızdan alacağınız haberler çıkmış. Güzel gelişmeler sizi bekliyor arkadaşlar. Yengeç burçları çok güzel bir dönemdesiniz. Kanalıma desteklerinizi, abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Gülşen'in gözünde de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.